Şahinbey Belediyesi'nin üzerinde titizlikle çalıştığı ve şehir trafiğine büyük bir katkı sağlaması beklenen yüzüncü Yıl Tünelleri, Ramazan ayında trafik yoğunluğunu önlemek amacıyla bugün hizmete açıldı. on bir ay önce temel atma töreniyle başlayan projenin normal şartlarda en az iki yıl sürmesi beklenirken, ekiplerin özverili çalışmaları sayesinde bu süre yedi aya indirildi. otuz beş bin kamyon hafriyatın kazılarak çıkarıldığı projede, çelik güçlendirme, betonlama ve membran işlemleri de tamamlanarak tünel vatandaşların kullanımına açıldı.
Bugün Türkiye yüzyılına yakışır yeni bir eseri daha vatandaşın hizmetine sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz. on bir ay önce temelini attığımız Şahinbey Belediyesi yüzüncü Yıl tünellerimiz şehir trafiğine çok ciddi katkı sağlayacak bir projeydi. Ve normalde en az iki yıl sürecek bir çalışma gerektiriyordu. Ama biz bu süreyi kısaltmak, vatandaşın hizmetine bir an önce sunmak için dört koldan girerek gece gündüz yedi yirmi dört çalışarak yedi ay gibi kısa bir sürede otuz beş bin kamyon kazarak, hafriyat çıkararak kazı işlemlerini tamamlamıştık. Ve akabinde çelik güçlendirme, e, betonlama, membran işini de tamamlayarak, e, bugün itibariyle vatandaşın hizmetine, kullanımına sunuyoruz. Eserlerimizle Gazi şehrimize, Şahinbey'imize tünellerimiz hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Lütfen kaldırıma geçiniz. Görevli arkadaşlar.